Etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın? Eski tadım yok artık, durgunum, duruldum. Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın? Mevsim hep hazan yıllarında, ben hala baharın yolcusu. Yokluğun kollarında hayaller kurmuş pusu. Ne haldeyim farkında mısın? Yokluğun kollarında hayaller kurmuş pusu. Ne haldeyim farkında mısın? Eski tadım yok artık, durgunum, duruldum. Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın? Eski tadım yok artık, durgunum, duruldum. Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın?